Merhaba, ben Köpek Irkları Federasyonu Ofisten Simge. Bugün KIF'ta devir işlemini nasıl gerçekleştiriyoruz onu konuşacağız. Köpek Irkları Federasyonu'ndaki köpeğinizi devretmek için internet sitemizdeki formlar bölümündeki devir sözleşmesini indirip çıktısını alıp üzerindeki bilgileri doldurmanız gerekiyor. İşleminizin sorunsuz yapılması için köpek bilgilerinin yanı sıra köpeği devredeceğiniz kişinin isim, soyisim, açık adres ve telefon numarası, e-mail adresi bilgilerini de bizimle paylaşmanız gerekmektedir. Bilgileri eksiksiz bir şekilde doldurduktan sonra doldurduğunuz bu formun görüntüsünü devir@kif.org.tr adresine mail atmanız yeterlidir. Devir işleminizi gerçekleştirmek için bir diğer yöntem de Köpek Irkları Federasyonu'nuzun veri tabanına kaydettirdiğiniz mail adresinizde bize mail atmaktır. Köpeğinizin soy kütük numarası ya da mikroçip numarasını ve devredeceğiniz kişinin isim, soyisim, telefon numarası, mail adresi ve açık adresi bilgilerinizi bize paylaşarak köpeğimi bu kişiye devrediyorum beyanınızla birlikte bu maili bize gönderebilirsiniz. Hangi durumlarda köpeğinizin devri yapılamaz? Attığınız mailde köpeğinizi devrettiğinize dair açık beyanınız yoksa o devir işlemini maalesef gerçekleştirememekteyiz. İşlemlerinizin güvenliği için daha öncesinde Köpek Irkları Federasyonu veri tabanına kaydettirmiş olduğunuz mail adresiniz dışında başka bir mail adresinden tarafımıza mail attıysanız devir işleminizi gerçekleştirememekteyiz. Devir işlemleri tarafımıza iletildikten 10 gün sonrasına kadar yapılır. Eğer 10 gün geçmesine rağmen hala köpeğinizi üzerinizde göremiyorsanız lütfen Köpek Irkları Federasyonu ofisini arayın. Eğer ilk defa KIF hesabı açıyorsanız devir eden kişinin bize devir maili göndermesinden 10 gün sonra KIF hesabınızı açmanızı tavsiye ediyoruz. Aksi durumlarda köpek devri yapıldığında sistem misafir kaydı alıyor ve devir işlemi yapılmasına rağmen köpeğinizi üzerinizde göremiyorsunuz. Yine bu şekilde bir işlem gerçekleştiğinde de köpeğinizi üzerinizde göremiyorsanız lütfen Köpek Irkları Federasyonu ofisimizi arayın. Devir taleplerinde bir eksiklik olduğunda devir işleminizin neden yapılmadığıyla alakalı sizi bilgilendiriyoruz. Eğer 10 gün geçmesine rağmen devir işleminiz hala yapılmadıysa lütfen gelen kutunuzu ve her ihtimale karşı spam kutunuzu kontrol ediniz. Daha fazla bilgi için KIF TV ve sosyal medya hesaplarımızı takip edip bildirimleri açmayı unutmayın.